Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle bir kar tanesi yapımını göstereceğim kağıttan. Şimdi kart, bu kar tanesi yapımımız için gerekenler bir makas ve de tam kare şeklinde bir kağıt. İstediğiniz bir renkte olabilir bu kağıt. Ee, o yüzden ben beyaz renk seçtim. Ama A dört kağıdında yaptım ben bunu, kestim. İlk önce başlayacağımız bu kare kağıdımızı alıyoruz. Ben size göstereceğim, katlayayım, merak etmeyin. Bu kare kağıdımız böyle mi? Böyleyken şöyle, yani şöyle ikiye katlıyoruz. Sizin de katlamanız için biraz bekleyeceğim. Şu şekilde. Böyle katladıktan sonra hiç açmadan, açmadan şunu şu şekilde böyle ya arkadaşlar. Şu ucu alıyoruz. İsterseniz masada koyup yapın siz. Şu ucu alıp buraya koyuyoruz. Ben hemen düzgünce yapayım kendime. Evet. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Şu ucu buraya. Tam kare olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer tam kare olmazsa olmaz. Bu ucu yaptığımız gibi diğer ucu da katlayacağız. Aynen elinizde şöyle bir şekil olacak. Arkasını da göstereyim. Şöyle. Şu ucu çok sivri olur. Böyle olur. Fark etmez. Şurası tam açık olur. Arkadaşlar bunu böyle yaptık ya. Burası ön yüzü şöyle. Ee, bunu ikiye katlayacağız arkadaşlar. Yani, yani ben size göstereyim. Böyleyken şu şekilde ortaya katlayacağız. Ben bitirdikten sonra tekrar size tanıtımını yapacağım bunu. Ay pardon, yapacağım bunu. Yani ay özür dilerim. Şu şekildeyken şunu ikiye katlıyoruz ve elimizde şöyle bir şekil olacak. Bunu yaptıktan sonra makasımızı, arkası da olur, önü de olur. Aynı şekilde olacağı için şuradan kesiyoruz. Artık şu parçayla bir işimiz yok. Atabiliriz onu. Şöyle bir parça kalacak elinizde, dondurma külahı gibi. Şurası açık olmayacak. Burası açık gibi olacak. Biraz şimdi e, şu açık tarafından başlayacağım ben. İstediğimiz şekilleri çizeceğiz arkadaşlar. Ama ama mesela ben bir tane yapayım.
Buradan böyle kestim ya, bu kestiğim şey şuraya gelmeyecek. Çünkü buradan da bir şey keseceğimiz için bir anlamı kalmaz. Normal kesilir. Şimdi ben desenler vereceğim. İstediğiniz tarafından istediğiniz gibi desenler verebilirsiniz kendi kafanızdan. Ben şöyle desenler yapıyorum. Şu parçayı tam koparmayacağım ben. Durun bir dakika arkadaşlar, ben size göstereceğim nasıl yaptım. Zaten en sonda göstereceğim. Şöyle bir şekil yaptım ben. Ve en son ucuna şuraya ben bir şey atmak istiyorum. Çok ufak olabilir. Çok büyük desenleriniz olabilir. Size kalmış bir şey bu. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir de ben şu en ucuna üçgen şeklinde bir kesik atmak istiyorum. Yani şöyle. Sonra tek yapmamız gereken bunu, bu kağıdımızı açmak. Açtığımızda şu şekli olacak. Ama arkadaşlar eğer diyorsanız ben yuvarlak istemiyorum diyorsanız bazı diyenler olacak. Tekrar katlıyorum. Katlıyorum. Tabii yuvarlak istemeyenler katlamasın. Yani şunu demek istiyorum. Ee, arkadaşlar hani kestiğimiz bölüm vardı ya. Hani böyle kesmiştik ya arkadaşlar. Şurası da şöyleydi. Kestiniz. Ee, eğer öyle kenarlarının çok yuvarlak olmasını istemiyorsanız kestiğiniz yer şurası dümdüzdü ya. Şuradan ufak büyük fark etmez. Ben orta boycana şöyle bir üçgen atacaksınız. Ters üçgen. Yani yuvarlak olmasını istemiyorsanız aynen şöyle gözükecek. Ondan sonra tekrar açtığımızda yuvarlak olmasını istemediniz ya arkadaşlar. Yuvarlak olmasını istemezseniz böyle gözükecek. Yani kenarları şu şekilde olacak. Ama size bağlı. İsterseniz kare yaparsınız. Kare gözükür buralar. Ben üçgen yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bitti. Ee, aradaki farka bakmak ister misiniz arkadaşlar?
Ee, şimdi üstünden geçeceğim yaptığımızın. Ne yaptık? İlk başta kare kağıdımızı bir ucundan diğer ucuna doğru katladık. Ondan sonra e, üçgen şeklimiz oldu mu? Oldu. Üçgenin bir kenarını onun üstüne, diğer kenarını da onun üstüne katladık. Ondan sonra onları da ortadan ikiye katladık arkadaşlar. Ondan sonra üst kısmını kestik ve de şekiller verdik. Eğer dediğim gibi buraları yuvarlak istiyorsanız sırf şekil verin. O üst kısmı ellemeyin. Ama böyle istediğin böyle olmasını istiyorsanız üst kısmı sadece bir üçgen atmanız yeterli. Büyük küçük fark etmez. İstediğiniz renk olur. Ama kare olması lazım arkadaşlar. Karenizin de tam nasıl kare olduğunu ölçmek için cetvelle yapmanız gerekiyor. Ben bu işte çok e, seviyorum. E, isterseniz kapı süsü yapmak isterseniz şuradan. Buradan bir ip geçirin asarsınız yani şuralardan. Bunlar çok hassastır, yırtılabilir. O yüzden kardeşiniz varsa iki tane yaptıysanız içinden bir tanesini ona verin. Sizinkini ellemesin arkadaşlar. Sizinkini ellerse ne olur? Bozulur. Yani işte lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahakine böyle güzel şeylerle tekrar sizlerle olacağız. Görüşürüz arkadaşlar.